Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evde patates kroket nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Malzeme listesini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tenceremin içerisine on tane patatesimi aldım. Benim patateslerim çok küçük olduğu için ben on tane aldım ama eğer ki patatesleriniz büyükse bir beş tane veya altı tane yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle patateslerimin üzerine geçecek şekilde de su koydum üstüne. Şimdi kapağını kapatıp güzelce patateslerimi haşlamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi patateslerim güzel bir şekilde haşlandı. Ben şimdi suyunu süzüp güzelce soyacağım. Kabuklarını soyduktan sonra şimdi hepsini güzelce ezeceğim. Patateslerimi ezdikten sonra içerisine üç tane yumurta sarısı, yetmiş beş gram kadar tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiberimizi ilave edip güzelce spatula ile karıştıracağız. Şimdi yaptığım iç harcımı bir sıkma poşetimin içerisine dolduracağım. Şöyle gördüğünüz gibi sıkma torbamın içerisine bütün patatesimi koydum. Şu şekilde bir tane kesme tahtamın üzerini şöyle streç folyo ile güzelce kapladım her yerini. Şimdi iç harcımdan şöyle sıkma torbamı alıyorum. Bu arada sıkma torbasının şöyle şu ucunu hangi büyüklükte kesmek istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle borular şeklinde üzerine şu şekilde gördüğünüz gibi tam boru şeklinde bu şekli veriyorum. Ben şimdi hepsini böyle şerit halinde, böyle boru şeklinde artık ne derseniz şu şekilde sıkıyorum tahtamın üzerine.
Gördüğünüz üzere hepsini yaptım. Ben şimdi bir yarım saat kadar, en az bir yarım saat kadar buzdolabına kaldırıp buzdolabında birazcık dinlendireceğim. Buzdolabında yeterince dinlendirdikten sonra çıkardım şimdi. Ben şimdi bıçağımı şöyle unuma bulayıp güzelce ne kroket şeklinde keseceğim böyle. Büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün kroketlerimi una buladıktan sonra şimdi ise hepsini şu şekilde gördüğünüz gibi yumurta akına batırıp şöyle şurada gördüğünüz gibi ben kurumuş bayat ekmeklerimi rondodan geçirdim. Siz galeta unu da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle şuraya boşaltıyorum. Ona da bulayıp daha sonrasında kızartacağız. Gördüğünüz gibi kroketlerimiz artık hazır. O zaman hemen kızartmaya geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi ben kızartma makinemi çıkardım. İçerisine bir miktar yağımı aldım. Güzelce yağım kızdıktan sonra böyle teker teker içerisine atacağım. Ve güzelce ne kızartacağız.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi kroketlerimizi güzelce kızarttık. Gerçekten çok güzel oldular. Siz de evlerinizde böyle çocuklarınıza veya kendiniz ev yapımı kroketler yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Şöyle hemen bir tane göstermek istiyorum. Gerçekten tadına doyum olmaz, böyle taze taze yapıp yiyebilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.